We catch you slipping fast, well you get torture.
Selam loverler, nasılsınız? Bugün sizinle konuşacağım konu Blackpink abunemi satın alıyor. Ama konuya geçmeden önce böyle haberlerin devamı için abone olmayı, bildirim zilini açmayı ve like atmayı unutmayın. Uzatmadan konuya geçelim. Biliyorsunuz aboneler bizim başımıza bela, bazılarını sevindirince bazılarını üzüyor. Blackpink YouTube kanalı da artık 55.1 milyon aboneye sahip. Bazıları BTS Blackpink'ten daha çok tanınmış olmasına bakmayarak neden Blackpink abonesi çok diyor. Yani bot basmak değiliyormuş. Bu yolla aboneler satın alınıyormuş ve Blackpink'in de böyle yaptığını düşünüyor. Ve cevap Blackpink abone satın almıyor. Neden abone satın alsın ki, hem YG paraya önem veren birisi abonelere para harcamaz. Bu bizim kızların zahmetiyle büyüttüğü bir aile ve abone satın almıyorlar. Bu konu hakkında düşüncelerinizi yorumlara yazmayı, abone olmayı unutmayın. Takipte kalın loverler.